Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size Barrel o Slime göstereceğiz.
Bugün size Barrel o Slime göstereceğiz.
Bu slime, e, evet onu biz yaptık ama çok kötü oldu arkadaşlar.
Ve böyle bir slime da var. Biz yaptık bunu.
Bunu açayım sonra size göstereyim. Çoğunuz biliyorsunuzdur bu slime'ı.
Evet, ben çok seviyorum. O benim de aslında, ben onlara verdim çünkü çok istiyorlardı.
Evet, biz çok seviyoruz bu slime'ları. Siz de alabilirsiniz Kuşadası'nda yaşıyorsanız. E, pizza pizza pizzayı biliyorsanız.
Evet, Kuşadası'nda.
E,
Pizza Pizza'nın sokağında Vom diye bir yer var. Ben oradan aldım.
evet. Biz Kuşadası'nda yaşamıyoruz ama şu an arkadaşımızın evindeyiz.
Evet. Ada, bu ne?
Bizim kanallarımız var.
Aa, vazelin, elleme onu.
Benimkinin adı e, Süper İkizler.
Bir şey olur mu?
Arkadaşımın adı Ada Petemoğlu.
Zehirlenirsin.
İzlerseniz seviniriz.
O şey çok yağlı bir krem ama elleme.
Evet arkadaşlar.
Babaanne! Babaannem geldi.
Şöyle. Evet arkadaşlar, slime'ı öptüler.
Babaanne!
Bakın.
Oynuyorsunuz.
Bunları kaldır.
Kim içmedi?
Kaldırabilirsin.
Görüşürüz.